Merhaba arkadaşlar, Le Tacos'ta bir videoda daha beraberiz. Benim adım Eren, yanımda Emre var. Bugün sizlerle beraber Hardcore Survival oynayacağız. Oynadığımız sürüm 20W15A Vanilla, yeni çıkan son snapshot. Başlayalım.
Evet, bu arada girişi ben yaptım.
<laughs> Ya Mal Eren, niye bana yaptırıyorsun ya?
<laughs> Evet arkadaşlar, bugün Survival'a başlıyoruz. Hardcore Survival'a.
Ama hile var yani, Creative'e geçebilirim şu an. Niye hile var Eren?
Evet. Niye hile var? Open Land'da el alışkanlığı Allah the cheat yapıyoruz kardeşim.
Tamam. Hemen arkadaşlar Taco seed'inde, seed taco değil mi?
Evet, Seed Taco direkt köyde başlıyorsun.
Seed.
Yani köyün şu az ilerisinde başlıyorsunuz.
Güzel bir seedmiş. Eren neden bu seed dendiğini hiç bilmiyorum ama o kadar işsizsen yani.
Kanka bilmiyorum yani, bir seed denemem gerekiyordu. Ben de taco'yu denedim. Arkadaşlar biz temel eşyaları yapıp taş kazmadır, itemlerdir. Bunları yapıp geri devam edeceğiz. Evet arkadaşlar, bu balyaları kırıp biraz biraz değil, bayağı bir wheat yapacağız ve şu yukarıda bir maden var. Bu madende biraz aşağılara ineceğiz. Çok derinlere değil. Yani demir falan bulacağız. Bir 20-30 tane herhalde çıkar.
Ha, burada maden var.
Sonrasında devam edeceğiz. Evet arkadaşlar, bu maden devam etmiyormuş. Burada bitiyormuş direkt. Emre 3-4 tane demir buldu. Yani
Aynen, onlarla kazma yapıp diamond buluruz.
yemedi. Başka bir yerden madene gireceğiz. Orada devam edelim. Zaten çok fazla bu başlangıç kısımlarını göstermeyeceğim.
Tamam, iron set isterim bari.
Hani böyle biraz etrafa bakınıp çok fazla ilerlemeden bitireceğiz videoyu. Bu kısmı keserim, mineshaft buldum. Neyse.
<laughs>
<laughs>
Ya oğlum oyun beni bitir diyor ama ya. Ah, End'i buldum Eren şurada. Hepsi de yerleştirilmiş ya, şansa bak.
Neyse arkadaşlar, biz evet, buton yaptım. Biz bu madeni yapıp devam ederiz. Evet arkadaşlar, biraz hızlı geçmiş olabiliriz demir set yapıp. Yani etrafta baya bir demir vardı garip bir şekilde. Mineshaft'a geçeceğiz şimdi. Yani ilk bölüm çok bir şey yapmak istemiyoruz dedik ama oyun bildiğin gel bize, <laughs> evet gel beni bitir diyor.
Mineshaft'ta diamond bulabiliriz. De.
Gel bir şeyler yap diyor.
Ya arkadaşlar şurada End'i bulduk şimdi.
Evet, End'e gideceğiz şimdi. Çok hızlı bitirmemeye çalışacağız. Burada da bunları pişmesinde beklemekten nefret ettiğim için 3 tane yaptım. Neyse biz şu Mineshaft'ı lootlarken devam edeceğiz.
Neden oyun sonu?
Ya ben bunu şöyle kırmıyorum ki.
Aynen, Mineshaft'a gidelim hadi. Ben atlıyorum aşağı. Su var mı? Var.
Aa, var.
Ne olur.
Evet, dur chest buldum. Evet arkadaşlar, ilk chest'imiz.
Dur başla.
İçinden bunlar çıktı yani ne kadar gerekli olmasa da alacağım. Şu raylar gerekli sonrasında yapacağımız bazı şeyler için. Bir de altın var yanında.
Ben bu rayları da lootluyorum.
Evet, bunları kazıp devam edelim. Elmas çıktı kanka.
Bruh.
Evet. Arkadaşlar bunu ben yani isteyerek bulamam.
Devamlı bir de.
Yani canım istese bulamam.
Üf, 6 tane falan çıktı.
Kesecektim. Bu kısmı kesip devam edecektim. Ya ben bunu nasıl katlayayım ki şimdi kendi elimle koymadığıma?
Neyse güzel güzel. Elmas çıktı.
Kaçıncı yükseklikteyiz?
Kanka insanı...
Abi 17. katta elmas mı çıkar?
Evet biraz şanslı oldu bu arkadaşlar. Ya biz niye bu kadar şanslıyız Eren?
Kanka sizde hani normal şartlarda oynasam ben bulamam bunları. Neyse arkadaşlar biz düzgünce bir buraları lootlayalım. Devam edeceğiz yani çok abartmayalım dedik de.
Harbi bok çıktı ya. Bence çıkalım yani.
Abarttık.
Ben full diamond set oldum oğlum yeter.
Bu mineshaft'ı iyice bir lootlarız. Ondan sonra çıkarız. Evet. Biz burayı lootlayıp geri dönüyoruz. Evet arkadaşlar, şu az önce bulduğumuz yerin yanında bir chest daha çıktı. İçinden daha çok torch ve daha çok rail name tag de çıktı. Bunlar iş yapar bence.
Yay, tavuğumun adını Arda koyabilirim.
Hatta devam edelim diyecektim.
Name'in
İleride ikincisini de buldum şeylerin. İçinden lapis ve daha fazla ray çıktı.
Chest'in mi?
Demir kazma çıktı. Demir kazmayı yeniledim Emre.
İşe yarar. İşe yarar.
Evet, biz burayı lootlamaya devam ediyoruz. Şu ileride bir spawner vardı. Şey spawner, şu mağara örümceği. Ama canım full olmadığı için şu an dalmak istemiyorum.
Oradan dur orayı unutmayalım da XP.
Evet, artık canım full, o chest'ten çıkan şeyle fulllenecek. Bir gidip orayı ışıklandırmaya çalışacağım. Evet. Bunu denerken göstereyim. Şu da buraları lootlayacağım çünkü. Arkadaşlar buraya girmeye bir tarafım yemedi çünkü canımı rejenleyecek bir yemek yok, şey yok.
Sonra köyde buluşalım.
Şu an buraya girmek istemiyorum.
Köyden çıktık, yemeğimiz yok ha.
Aynen köyden çıkmamıza rağmen hiç saman balyası falan yoktu. Anlamadım.
Taco köyün aç obur köyleri tüm samanları yemiş.
Büyük ihtimal. Bunlara şu an dalmak istemiyorum. Vurdukları zaman zehir etkisi bırakıyorlar. O da bayağı bir kalp götürüyor, en az 3-4 kalp götürüyor. O yüzden şu an orada da uğraşmayacağım ama daha sonrasında onlar için bir şeyler yapmayı düşünüyorum. Yani onları evet fall damage almıyorlar ama gene de bir şeyler yapmaya çalışırım ya.
XP farm yaparız onlara ya. Gerçi onlar fall damage alıyor mu? Yaparız bir şeyler oğlum.
Her türlü suda hareket ediyorlar çünkü yani suyu kullanarak bir şeyler yapılabilir onlara. Bir sonrasında bakarız. Evet arkadaşlar, biz burayı bayağı bir lootladık bu arada.
Yüzeyde devam ederiz.
Köye döneceğiz değil mi?
Evet, şu an köye döneceğiz. Bayağı bir lootladık. Buraya tekrar geliriz. Büyük ihtimal ikinci bölüm geliriz.
Burada bayağı loot var bu arada.
Şu an şu, evet, zombiden demir düştü abi, temiz.
Hala.
Biz yüzeye çıkıp devam ederiz. Evet arkadaşlar, bu çıkışı bulamadım. Emre hala çıkıyor. Nereden çıktığına dair hiçbir fikrim yok. Direkt yukarı kazarak çıktım. Minecraft'ın temel kurallarından birini çiğneyerek. Köye gideceğiz. Bu şu an bulduğumuz madenleri falan ısıtacağız. Orada bir düzenleme yapacağız ve devam edeceğiz. Evet arkadaşlar, Blast Furnace'ın şu köylüsü varmış burada. Buna çökeceğiz şu anda. Temiz yani. At bunu. Bunu eve koyacağız. Evi nereye nasıl yapacağımıza dair bir karar vermeye çalışıyoruz şu anda. Şu anlık bir
Şu ortaya town hall gibi bir şey yapalım diyorum ben.
Yani şu anlık ya bir yere çökeceğiz ya da şuraya şu anlık bir şey yapacağız. Onu karar verince devam ederiz. Evet arkadaşlar, şöyle iki evi birleştirdik birbiriyle. Bu açıdan bakınca böyle gözüküyor. Şu an geçici bir ev olarak bunu kullanacağız. İçini de, evet, içini de şöyle yaptık.
Ev turu.
Buraya smoker, buraya blast furnace, buraya sandık. Şurada crafting table ve loom var. <laughs> Niye var bilmesem de. Burada raflarda duruyorlar.
Bir şey yap.
Şu resimle beraber. Burada bir... Bunun adı neydi kanka?
Ne? Kitaplık. Kanka o bir şey yaramıyor. Boş ver. Köylüyü büyücü yapıyor.
Yok, bir işe yaramıyor biliyorum. Şu üst katta da bir tane yatak koydum. Bu üst kata pek bir şey yapamadık.
Üst dur ya şey o Blast Furnace'ları falan üst kata taşırız. Üst katta da böyle bir sert bir dağ adamı tasarımı tarzı bir şey yaparız.
Evet, yani şu anlık böyle. Bu yatağın burada olduğuna bakmayın. Biz buraları daha değiştireceğiz. Şu anlık böyle bir şey yaptık.
Aynen güzel oldu bence yine.
Toplamda 1,5 stack demir bulduk. 32 tane, 31 tane altın bulmuşuz. 6 tane elmas da Emre'de şu anda. Emre.
Efendim.
Evet, bu elmaslarla kazma yaparız büyük ihtimalle ikimize de.
Aa evet. Mantıklı.
Bu bölüm daha yapacak bir şeyimiz kaldı mı kanka? Yani bence
Sanırım kalmadı.
evet, bu bölümü bu kadar da bırakalım. Yani çünkü biraz daha zorlarsak end'e falan gideceğiz bu hızla. İzlediğiniz için teşekkürler arkadaşlar. Yani buraya kadar izlediyseniz çok uzun tutmayacağım videoyu. Olabildiğince kısa tutacağım çünkü. Beğenip like atmak, evet, ikisi aynı şey. Beğenip abone olmayı unutmayın. Görüşürüz.
Hoşçakalın.